Merhaba sevgili izleyiciler. Yepyeni bir haftaya başlarken burçlarınızın etkilerini ve ilham verecek mesajları keşfetmek için buradayız. Bugünün enerjisiyle birlikte burç yorumları ve hayatınıza dair ilham dolu mesajlarla dolu bir video sizi bekliyor. Haydi, günlük burç yorumlarına ve ilham verici mesajlara birlikte göz atalım. Sevgili Koç ve Koç yükselenler, bugün kişisel alanını genişletme arzusu içinde olabilirsin. İş yoğunluğu seni biraz zorlayabilir. Ancak kendi zamanına odaklanmak önemli. Gün içinde stresli anlar yaşayabilirsin. Ancak yeni bir hobi edinmek kişisel alan endişeni hafifletebilir ve kendine zaman ayırmana yardımcı olabilir. Yarın için heyecanlı bir buluşma söz konusu. Sevgili Boğa ve Boğa yükselenler, bugün lükslerini ve arzularını öne çıkarmak isteyebilirsin. İkili ilişkilerinde kendine öncelik verme isteği içinde olabilirsin. Dengeli ilişkiler kurmak konusunda zorluk yaşayabilirsin. Ancak iç huzurun için kendi kendinle baş başa kalmak önemli olabilir. Yarın için daha sakin bir gün sizi bekliyor. Sevgili ikizler ve ikizler yükselenler, bugün uzaklara bir gezi planlamak isteyebilirsin. Yurt dışı seyahatleri için hazırlık yapmak veya yeni insanlarla tanışmak senin için faydalı olabilir. Toplumdan uzaklaşmak, hayatındaki önemli kararlar için sana rehberlik edebilir. Ruhsal ve fiziksel bir yolculuğa çıkmak senin için şu anda önemli olabilir. Yarın için yeni bir buluşma var. Sevgili yengeç ve yengeç yükselenler, bugün kişisel gelişimine odaklanabilirsin. İşle ilgili konularda yoğun bir gün geçirebilirsin. Ancak bu senin için bir fırsat olabilir. Düşüncelerin ve fikirlerin ufkunu açabilir, aşk hayatında olumlu değişiklikler yaşayabilirsin. Duygusal ilişkilerin için iyileşme ve değişim günü olabilir. Yarın için güzel bir buluşma seni bekliyor. Sevgili aslan ve aslan yükselenler, bugün güçlü iş bağlantıları kurabilirsin. Haftaya hızlı bir başlangıç yapabilir ve yeni iş fırsatlarıyla karşılaşabilirsin. Diyaloglar ve temaslardan beklentilerinin üzerinde fayda sağlayabilirsin. Kariyerinde değişim ve gelişim döngüsüne hazır olmalısın. Gün sonunda kendini biraz yorgun hissedebilirsin. Bu yüzden sağlığına özen göstermelisin. Yarın için heyecan verici bir gün seni bekliyor. Sevgili Başak ve Başak yükselenler, bugün sevdiklerinle ilgili önemli kararlar alabilir ve inisiyatif kullanabilirsin. Ailevi konularda düşündüklerini hızlıca uygulamak zorunda kalabilirsin. Yoğun düşünceler içinde olabilirsin. Ancak aile bireyleriyle olan iletişim senin için yol gösterici olabilir. Yarın, ailevi meseleleri çözmek için bir fırsat sunabilir. Sevgili terazi ve terazi yükselenler, bugün yeni haftanın en yoğun ama bir o kadar keyifli günlerinden birini yaşayabilirsin. Günlük işlerini organize etmek ve sorumlulukları yönetmek önemli olacak. Haftanın sürprizleriyle karşılaşabilir ve kariyer ile ilgili kazançlı gelişmelere şahit olabilirsin. Fırsatları en iyi şekilde değerlendirmek için gözünü açık tutmalısın. Yarın için başka sürprizlere hazırlıklı ol. Sevgili akrep ve akrep yükselenler, bugün hayatının kontrolden çıkmasına izin verebilirsin. Özellikle evlilik ve ortaklık konularında planlarını gözden geçirmen gerekebilir. Ailevi meselelerle ilgili zaman geçirmek ve sorumluluklardan uzaklaşmak isteyebilirsin.
Belki de hayatına bir tuşu basmanın tam zamanıdır. Zihinsel olarak dinlenmek sana iyi gelebilir. Yarın için yeni bir başlangıca hazır ol. Sevgili yay ve yay yükselenler, bugün maddi işler ve bütçe açıklarıyla ilgilenmek zorunda kalabilirsin. Finansal konuları planlamak bugün biraz zor olabilir. Ancak bu seni gelecekteki başarıya hazırlayabilir. Yaratıcı yeteneklerin ve sanatsal bakış açın farklı bir perspektif sunmanı sağlayabilir. Yeteneklerini ön planda tutmayı unutma. Yarın için heyecanlı bir gün sizi bekliyor. Sevgili Oğlak ve Oğlak yükselenler, bugün duygusal olarak hassas olabilir ve ailevi meselelere odaklanman gerekebilir. Duygularının yoğunluğu nedeniyle gergin anlar yaşayabilirsin. Ruhsal dengeyi bulmak için zaman ayırmalısın. Akşam saatlerinde sevdiklerinle bir gelmek, huzurunuzu sağlamak için önemli olabilir. Sağlığını göz ardı etmemeye dikkat etmelisin. Yarın için sakin bir gün sizi bekliyor. Sevgili Kova ve Kova yükselenler, bugün yeni başlangıçlar yapmaya hazırsın. Hayatının birçok alanında yenilenme ve değişim hissi hakim olabilir. Sakin ve anlayışlı yaklaşımın, kariyerinde gelişim fırsatlarına dönüşebilir. İkili ilişkilerinde değişim sinyalleri var. Romantik ve duygusal konuşmalar seni bekliyor. Yarın için yeni bir sayfa açmaya hazır ol. Sevgili balık ve balık yükselenler, bugün duygularını bir kenara bırakarak iş ve finans konularına odaklanman gerekebilir. Beklenmedik finansal gelişmeler ve işle ilgili meselelerle karşılaşabilirsin. Disiplinli bir yaklaşım benimsemek, süreci daha iyi yönetmene yardımcı olabilir. Kararlı ve profesyonel bir gün seni bekliyor. Yarın için sana huzur getirecek güzel bir gün. Bu, bugünün günlük burç yorumları ve ilham verici mesajları için bir bakış açısıydı. Umarız bu video sizin için ilham verici olmuştur ve gününüzü pozitif bir şekilde etkilemiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.